Doğum sonrası ilk banyo ne zaman yapılabilir? Normal doğumda hemen yapılabilir. Orada dikişler var ama ondan sonra o dikişlere herhangi bir zarar gelme olasılığı banyodan hemen hemen yok. Onun bakımı iyi yapılması lazım. Sezaryen sonrası da banyo ne zaman yapılabilir? 12. saatten itibaren yapılabilir. Biz genelde günümüzde sezaryen dikiş yerini ya su geçirmeyen bir flasterle örtüyoruz ya da ilk pansumanı yaptığımız zaman o flasteri alıp su geçiren veya geçirmeyen flaster, onun böyle su geçirmez bir tabaka oluşturan spreyle böyle örtüyoruz. O spreyi sıkıyoruz oraya. O üzerinde kuruyor, böyle su geçirmez bir tabaka oluşturuyor. Her iki durumda da ister su geçirmez flaster olsun, ister su geçirmez sprey tabakası olsun, herhangi bir sakıncası yok ama tabii ki doktor eğer aksini belirtmemişse.